Evet arkadaşlar, bugün ablamın odasında futbol oynuyoruz. Ve ablamla söylemeyin. Hadi bakalım. Bak arkadaşlar. Hop, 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 hop. İyi. Abi. Bir şeyi düşürmek istemem. Ama bu sana gelsin. Ben de çok vuramıyorum. Hop. Evet arkadaşlar. Bugün ablamın odasını dağıtmak bu kadardı. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız. Ve bir like atarsanız da teşekkür ederim. Ne olur like atın ya. beş abone olmuşum zaten. Eğer eğer yorumu boş bırakırsam yoruma bir şey yazarsanız hiç kimse oraya da bir şey yazmayacak. Kendileri yazacak. Yazacağım oraya. Ne istediğimi. Görüşürüz.